Şikayetçi olduğun iyi oldu. Buralardan biri ise hemen yakalanır.
Benim hiç ümidim yok ya.
Öyle deme, dur bakalım. Ah be Sadık. Sen şimdi bu halinle bir de çalışacaksın değil mi?
E ne yapacaksın, mecbur.
Gel burada iki çay içelim. Sakinleş biraz. Betin benzin kireç gibi hala.
Yok ya, hiç çekecek durumda değilim. İçelim içelim.
İyi hadi. Hadi bakalım.
Çok kötü oldu bu. Çok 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 kötü oldu Hikmet. Çok of. Çok kötü oldu. Çok çok.
Aman neyse, canına gelmedi ya, ne yapalım?
Paranın gittiğine mi üzüleyim? Fatih'i nasıl zapt edeceğimi düşüneyim. Bilemedim ki. Fatih şimdi tepeme çökecek para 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 diye.
Bir dur hele, enseyi karartma hemen. Gün doğmadan neler doğar. O serseri bekleyecek biraz. Yapacak bir şey yok. Canını mı alacak?
Onu da yapacak. En sonunda canımı da alacak. Bankaya da bir sürü para ödeyeceğim durup dururken. Aman gözünü seveyim Nezahat'e bir şey söyleme. O gider Nesrin'e anlatır. Ondan sonra da ortalık hepten karışır.
Yok yok, sen merak etme.
Sadık!
Aha.
Sadık! İyi misin?
Nesrin? Ne oldu?
Gelene kadar. Ay soluk soluğa kaldım, dizlerim kesildi. Ay bir su ver bana. Gaspa uğramışsın, karakolluk olmuşsun.
Aa, sen nereden duydun?
Ay İrfan söyledi.
İrfan mı?
Ay. İyi misin, ne oldu?
Yok yok, İrfan abartmış. Gasp falan yok. Öyle bir serseri geldi, cüzdanımı almaya çalıştı o kadar.
Hii, yoksa çaldırdın mı cüzdanı?
Yok yok yok, çaldırmadım. Ama biz her ihtimale karşı Hikmet'le karakola gidip bilgi verdik.
Hiç yoktu böyle şeyler buralarda. Nereden çıktı, nereden türedi bu insanlar?
Karakola bu yüzden bilgi verdik zaten. Nesrin, önleri kesilsin bunların diye.
Ay iyi etmişsiniz. İyi etmişsiniz, iyi etmişsiniz. Ay iyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim. Bak gördüğün gibi. Cüzdan da burada. Ne oldu? Sen okuldan erken çıkmışsın bugün.
Ben işte okuldan çıktım. Akşam yemeği için bir şeyler alayım diye çarşıya gittim. İrfan'ı gördüm. Nesrin yenge, dedi, Sadık müdürüm gaspa uğradı, karakolluk oldular deyince aklım çıktı vallahi.
Tamam, tamam. Sakin ol, sakin
Verilmiş sadakamız varmış.
ol. Bak.
İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim.
Hadi gidiyorum ben. Selam söyle Nezahate.
Güle güle Nesrin, güle güle.
O İrfan var ya, o İrfan'ı elime geçireyim.
Müdürüm.
Ya geçmiş olsun. Şikayetçi oldunuz mu?
Sen ne boş boğaz bir adamsın. Gidip yetiştirmişsin olanların nesline.
Vallahi müdürüm, hoca hanımın haberi olmadığını bilmiyordum. Bilsem söyler miyim?
Sen niye karışıyorsun? Sen şu çeneni tutsana. Ne oldu? Buldun mu Mesut'u?
Bulamadım müdürüm.
Tabii. Sen sadece felaket tellallığı yap, başka hiçbir işe yarama. Nesin? Hayırdır, niye bağırıyorsun?
Ama senin deliler kavga ediyor. Salatayı bütün sofraya döktüler.
Niye kavga ettiler?
Rahat batıyor. Sen çık yıka ellerini, geliyorum ben.
Tamam ya. Dönüş. Derya nerede kızım?
Odasında baba.
Git çağır yemeğe gelsin hadi. Koyun çayları hemen.
Dönüş kızım. Sen çay severdin, niye içmiyorsun?
İçerim aslında babacığım. Herhalde Derya bana koymayı unuttu.
Bilerek koymadım.
Sorun değil Derya'cığım. Koymazsan koyma.
Derya, Dönüş ne oluyor size?
Okuldayken biraz tartıştık da baba.
Yazarak anlatsın baba. O işi iyi bilir.
Vallahi Nezahat haklı. Yani bu evi sirkeli suyla silmek yetmeyecek. İkinizi sirkeli suyla yıkamak lazım.
Nesin nereden çıktı?
Hı. Kim geldi ki bu saatte?
Ben bakarım dur.
Ne kadar ayıp. Babanızın yanında. Düşman mısınız siz? Kardeşsiniz kızım. İçimi dökemiyorum. Kızlar evde sesimi duymasınlar diye. Ama bu çocuklar yarın sormayacak mı Sadık? Bu para neyin parası? Niye bu adam her ortaya çıktığında siz tartışıyorsunuz demeyecekler mi?
Haklısın Nesin. Benim hatam.
Ben sana söyleyemedim. Fatih sürekli sıkıştırınca Hikmet de ben kefil olurum dedi. İşte gitti kaldık parayı.
Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Niye saklarsın ki benden?
Ben çok korktum. Sen kızları alır giderim dedin ya. Ben seni kaybetmekten çok korktum hepinizi.
Böyle daha mı iyi oldu Sadık?
Fatih'in onca yaptıklarından sonra bir de beni tehdit etti diye nasıl söyleyebilirdim ki sana? İstediğini vereyim, bir an önce defolup gitsin istedim hayatımızdan.
Ben sana dedim. Bu rahat durmaz dedim. Yine tehdit eder. İstekleri bitmez. Sen yine kardeşine zaaf gösterirsin. Siz yine bir kez daha benden bir şey saklarsınız. Ben o zaman kızlarımı alır giderim dedim. Biz kader ortağıyız. Yol arkadaşıyız sanıyordum. Değiliz demek ki.
Babam ablamın evliliğine, annem kızım benim yaşadığım sıkıntıları yaşamasın, kışları üşümeden geçirsin dediği gün üzüntüyle razı olmuştu. Memur maaşıyla her zorluğu birlikte göğüsleyen iki insanın arasına Fatih amcanın gelişiyle geçmişin bütün sıkıntıları dökülmeye başlamıştı.
Ya yıkarsın, giydiririz. Bizimle yaşar artık.
<sighs> Mesut oğlum, sen öyle bir anda kaçtın gittin, nerelerdeydin?
Sokaktaydım.
Sokak yok artık. Artık bir evin var. Sen benim oğlumsun.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.